Cevizler, Gancak'taki cevizler. Gece geldik. Yeni yeni filizleniyor. Şu şekilde. Kuş sesleri. Evet. Bayağı büyümüş. Buralarda ne vardı? Oh güzel, bu da büyümüş bayağı ama bayağı köklü. Bu da bayağı büyümüş. Buralarda bir yerde kirazlar falan da vardı ama hangisi bilmiyorum. Neyse geri döneyim. Şuradan. Yerler kaskatı olmuş. Traktör girdiği için, mısır diktiği için. Al bir ceviz daha. Biraz daha gelişme var ama biraz daha böyle derlemesi, toplaması lazım yani. Burada yok. Burada var. Yani yukarıya doğru biraz şey yapmak lazım, budamak lazım yani. Güzel.